Aa, pencere açık. Çık bakayım. Bu ne oğlum? Bu ne lan? Oğlum ayakları ayı ayı patisi. Kolları e, üstteki kolları da ayı patisi büyük. Ortası insan bedeni. Kurt patileri var dört tane. Kanat var. Oğlum biz nereye geldik? İncele ceset. İncele bakayım. İnsan yapımı mutant. İnsan yapımı mutant. Ve ben de garip hobileri olan insanları tanıdığımı sanıyordum. Oğlum. Kafasının... Oğlum kafası ne? Şey mi? Domuz kafası mı? Ne kafası? Keçi, domuz kafasına keçi boynuzu takmış. İnsan bedeninin kafasının yerine yerleştirmiş. Kanat takmış. Ayak ve el olarak ayı patisi. Ekstra dört tane de kurt patisi eklemiş. Manyak mısınız lan? İlk defa mı gördün? Çekmeceyi karıştır. Komodin. Bir dakika. Bu ne? Bu ne lan? Oğlum bunun organ mı lan bunlar? Bu ne? Yaban domuzu, suskrova insan, homo sapiens, deney notları. Deney notları dört bir de bu. Bu ne? Aa, timsaha kanat takmış. Ayıdan kalp sökmüş herhalde. Ayı kalbi iki yüz yirmi O Z. Al lan şunu. Akbaba kanadı.
Başka mektup mu var? Aha, bunu yapmıştı. on üç Ağustos. Yaratık hazır. Vücut parçaları şu anda buzda. Cerrahi operasyon için hazır. Bugün yarın başlayacağım. Immensa Creatura. Allah Allah. Aa. Domuz kafası. Timsah yavrusu mu lan bu? Oğlum biz nereye düştük lan böyle? Gelip bizi de kesmesin. Zaten follow foş olduk anasını satayım. Başka bir şey var mı burada? Aa, şuralar var. Timsah boynuz takmış. Bir de kanat takmış. Etçil yemi ver. Ha, hayvanları da avlamış ya. Vay anasını avradını, bu neymiş lan? Kapı açılıyor mu acaba? Açılmıyordur. İnşallah açılmıyordur. <laughs> Yok, açılmıyor. Peki ben bunu düşürsem ne olur? Düşüyor mu? Düşüreceğim. <coughs> Oha. Ne yazıyor lan acaba burada? Ben gidiyorum abi buradan. Burada bir şey kalmadı zaten de. İnsan kafatası falan var. Ben gidiyorum abi. <laughs> Vay anasını ya. Olaya bak bak, burada da kan var zaten.
Kalk gidelim lan. <laughs> Murat Tekin bir yer değil hiç. Anasını... Ne pis bir yermiş burası ya. Hiç iyi bir şey çıkmadı ha. Bak mutant şeyi çizdi direkt buraya haritaya.